Civcivler sarı sarı, hepsi gezer arka aralı. Bir ileri bir geri döner durur sanki peri. Civcivler hop hop zıplar, küçük ayaklar dans yapar, şarkı söyler. Cıv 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 neşeyle dolar her taraf. Yem yerken şapır şupur, su içerler gulup guluptur. Küçük kanat çırpıp durur, gökyüzünde hayal kurar. Civcivler hop hop zıplar, küçük ayaklar dans yapar, şarkı söyler. Cıv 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 neşeyle dolar her taraf. Yeri kaybolmuş o nerede? Saklanmış saman içinde. Hepsi güler bulunca, birlikte koşarlar yol boyunca. Civcivler hop hop zıplar, küçük ayaklar dans yapar, şarkı söyler. Cıv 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 neşeyle dolar her taraf.
Hey, bir şey unuttun.
Lütfen kanalımıza abone ol ve videoyu beğenmeyi unutma. Bekliyorum. Tamam, sanırım abone oldun. Teşekkür ederim. Görüşürüz.